Merhabalar, yeni bir kalıp sistemi videosuyla karşınızdayım. Bir önceki videomda trio kalıp sistemlerinden bahsettim. Şimdi ise tünel kalıbın raylı, kaydırmalı, piston çeşidi olan sisteminden bahsedeceğim. Çekilen videolarımız bir arkadaşımız tarafından amatör cep telefonu çekimidir. Lütfen eksik gördüğünüz terim ve bilgileri var ise yorumlarda belirtmeyi unutmayın.
Kondisyonun ucuna kalıp takılacak. Dış kalıplar. Dış kalıp takılacak buraya da. Böyle devam ederek gidecek aynı şekilde.
Evet, Recep ustamızı da dinledik. E, belirtildiği üzere alt tabakada bir e, betondan pabuç sistemi var. Pabuç sisteminin üzerinde yer alan, öne ve arkaya kaydırılmasını sağlayan bir raylı sistem var. Raylı sistem beton atıldıktan sonra bir sonraki kalıbı atmak için e, çektirmeye yarıyor. Piston ise kalkıp yükseltmeye yarıyor. Görüldüğü üzere ekrandaki gibi yan paneller kurulmuş olup üst e, döşeme dediğimiz yer hazır bir e, panel halinde kurulmaya devam ediyor. Bununla birlikte yeni nesil kalıplar sürekli gelişmeye devam ediyor biliyorsunuz. Bunların isimleri farklı yerlerde farklı şekilde anılmaktadır arkadaşlar. Tam bir kalıp ismi olmadığı için de biz de bu şekilde e, literatür olarak değerlendiriyoruz. Bununla birlikte bu e, kalıp sistemi sadece tünel tüp yapımında kullanılıyor. Özellikle Türkiye'de çok yeni e, kullanılmakta. Marmaray'da kullanılmıştır. Bununla birlikte bu kalıp sisteminin çok bir avantajı vardır arkadaşlar. Şöyle avantajı var. Ee, bir haftalık sürede veyahut bir aylık sürede birkaç tane tüpü aynı anda dökme şansınız var. Yani beton örme olarak tek parça dökme şansınız var. Ustamız da zaten olan gereken şeyleri anlattı. Bununla birlikte e, sormak istediğiniz sorular olursa tabii ki yorumlar kısmında size de bekleriz. Bundan sonra yapacağımız videolarda tabii ki size montajlama sürecinden bahsedeceğiz. Şu anda zaten ekranda göstermiş olduğumuz montajlama anından bahsediyor. Yani yan panellerin e, dirsek olan kısmında üst panele bağlanması ve bununla birlikte pistonların teraziye alınarak sisteme oturulması gerekiyor. Tabii ki bu teraziye alma işlemi özellikle pabuçların üzerinde yapılıyor. Ee, şey, raylı sistemin üzerinde yapılıyor özellikle. Daha sonra kalıp bitirdikten sonra beton döküm işlemi gerçekleştiriliyor. Böylece devam ediyor. O zaman siz e, montaj sürecini izlemeye devam edelim. Evet, ekranda görüldüğü üzere arkadaşlar yan panel üst döşemeye bağlanmış. Diğer parçaların bir yapboz gibi e, birleştirilmesine fayda sağlıyor. Bununla birlikte son e, çıkan halinde beraber yayınlayalım. Beton dökülmüş halinde görelim. Videomuzu bitirelim.
İlk videomuzda yer alan Recep ustamızın anlatımıyla birlikte pistonların indirilerek yahut kaldırılarak e, taylotların sökülüp kalıbın aşağı düşürülmesiyle döşemenin parçalanıp ilerideki bir motor vasıtasıyla halıt bağlanmış ve yan panellerden çekilerek raylı sistem sayesinde demir bağlanan bir sonraki kalıba dökülmüştür. Bununla birlikte yapılan işlem bitmiş olup karadan denize nakliyeye hazır hale getirilmiştir. Evet arkadaşlar, bugünkü videomuzun da sonuna geldik. İzlediğiniz için teşekkür ederiz. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere.